Efendim Viranşehir'den tüm böyle dostlarımızı sevgiyle, muhabbetiyle selamlıyoruz. Efendim bir tane fıstık bahçesindeyiz. Geçen sene fıstık bahçemizde aşılamalar falan olmuş. Aşılamalar falan olduktan sonra birkaç tane şey dikkatimize çekti. Bu efendim böyle videoyu paylaşma gereksinimi duyduk. Eğer ki aşı yerinin üstünden böyle sert kesim yapılmaz ise aşımız bu. Şimdi göze aşısı falan tutmuş. Göze aşısı falan tuttuktan sonra eğer ki aşıyı yapan arkadaşlar birazcık daha sert kesim yapmış olsalar idi, şuradaki efendim sürgünlerimizin gücü tamamıyla aşı gözüne, yani aşı gözüne, bunun da şöyle yarım metreye kadar efendim sürgün olması beklenir idi. Aşılamada özellikle fıstık ağaçlarında ağacımızın anacı yani pici denilen yerin büyüme hızı aşılı sürgünlerden daha fazla olacağından bu yukarı kısımlarına pek fazla şans falan tanımamalıyız. Kesmeliyiz ki ağacımızdaki buradaki bütün enerjiyi şu aşı gözüne versin. Hocam peki aşı gözüne vermez ise ne olur? Hocam şuradan ben kesiyorum. Hocam niye sıfırdan kesmediniz? Şu aşımız böyle tam olarak tutsun, böyle yürüsün, iyice kaynasın. Kaynadıktan sonra kademeli olarak buradan kesip buradaki kallus böyle sıvısının dokuya dönüşmesini sağlayacağız. Bir de tam karşısında olmuş hocam. Böyle zamanlarda bir tane efendim nefes dalı bırakıyoruz.
Evet.
Ondan sonra efendim kurur murur diye nefes dalı şart. Nefes dalı kalsın ama aşılarımız da kalsın. Hocam peki bu aşılarımızı nasıl bağlayacağız? Bakınız mesela özellikle Güneydoğu bölgesindeki şunları kesmiyorlar bunları. Hocam bunları kesmiyorlar, böyle şimşeltiyorlar efendim. Şöyle. Bu aşıyı buna bağlamaya çalışıyorlar. Yani bu bir kazanım değil sevgili arkadaşlar. Nedir? Ağacımızın tüm enerjisini aşı gözesine verir isek bu aşı gözeleri büyür. Enerjisi daha fazla olur. Abimiz de gerçekten damlama sulama falan çekmiş. Harika bir toprağımız var. Hafiften kumlu, tınıslı ve ama çok önemli olan bir şey daha var. Organik maddesi çok güzel. Damlama sulamamızı da çekiyoruz. Ki beslemeyi de tam olarak verdiğimiz zaman efendim 5 yıl sonra 6 yıl sonra kocaman kocaman inşallah fıstık ağaçlarımız olur abi. Ve ülke ekonomisine de katkı sağlamış oluruz.
Aynen.
Değil mi abi?
Aynen.
Efendim Viranşehir'den, Peygamberler şehrinden tüm çiftçi dostlarımızı selamlıyoruz.